Altı aydır dağda gezerim, 6 aydır dağda gezerim. Neden efem çıkmadın önüme? Neden efem çıkmadın önüme?
Sevgili seyirciler, Antalya'nın Elmalısından, Yuvasından, Gömbesi'nden yukarıya amaçtık. Su başından Ekizgöl'e geldik. Ekizgöl, Fethiye, Karaderelerin yaylası. Bu yaylaya daha önce yıllarca develerle, eşeklerle, katırlarla gelmiş çobanlarımız. Daha sonra traktörün zor gittiği yol vardı. Bu yılda buradaki çobanlar toplanıyorlar. Karadere Belediye Başkanı Yakup Ötküz'ün yanına varıyorlar. Yol yapacağız arkadaş diyorlar. O da tamam arkadaş deyip yola çıkılıyor. Ve Karadere Belediyesi imkanlarıyla yol yapılıyor. O zaman işte Arif Ağa'nın Ramazan ben değil bir adak keseceğim. Yol geldiği gün diyor. İşte yol bugün geldi. Adak kesilecek. İzlemeye devam edin.
Sıratıkel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktaril azim. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Sevgili seyirciler, Ekizgöl'deyiz. Torosların en sondaki Akdağ'ın tam zirvesinde. Yaz sıcağı olmasına rağmen sahillerde insanlar cayır cayır yanarken biz burada serin püfür püfür rüzgar esiyor. Adeta üşüyoruz. İşte bugün buraya geliş sebebimiz yıllardan beri burada çobanlarımız var. Gayretleriyle yol geldi. Bugün hem bu yolun gelişini töreni yapacağız. Hem de şu arabayı ilk defa Karadere Belediyesi aldı ve buraya getirdi. Hemen orada adak adandı. Evet, Yakup Ötküz, Karadere Belediye Başkanımız. Neler hissediyor?
Vallahi ben çok eskilere gidiyor. Yüreğim hop hop ediyor desen yeridir. Atalarımızın, dedelerimizin kaldığı yerler insanı gerçekten yüreklerini hoplatıyor. Gururlanıyor. Atalarımız bizlerden akıllıymış.
Evet.
Yazın yaylaya, kışın sahilde oluyorlarmış. Biz ise cayır cayır sahilde yanıyoruz. Biz buraya daha öncelerden söz verdik ama nasip kısmet bu zamanaymış. Geldi köylülerimiz. Bura dedi yol çıkaralım dedi. Tamam dedik, olur dedik. Ama biz de birkaç yıl sözümüzde duramadık.
Evet.
En son bu zaman geldi 15 gün önce. Tamam dedik, her işimizi gücümüzü bırakacağız. Biz oraya yolu çıkaracağız dedik. Belediye meclis üyesi arkadaşlarla konuştuk, toplandık ve karar aldık. Bizim biliyorsunuz orada da işlerimiz bayağı sıkı. Her işi bırakıp buraya önem verdik. Geldik gördük ki Otobüsler, taksiler de çıkıyor. Gerçekten insan gurur duyuyor. Ben Karaderelilere hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli izleyiciler, bura çok büyük yayla. Bura 3000 metre civarında bir yayla. Hala kar kuyular var. Bazı çukurlarda, taş yarıklarında karlar var. O karları da bize göstermeye çalışacağız. Şimdi burada bugün yemek de verildi değerli izleyiciler. Buradaki yaşayan yörükler kadını, kızı, çoluk çocuğu el emek etmişler. İmece usulü geçidir, koyundur topladılar. Yemek pişirdiler. Bizlere ikram ettiler. Misafirlere ikram ettiler. Dualar okundu. Fakat yemek yenirken her yerde Ramazan, Ramazan diye laflar geliyor. Boyun bir bakıyorum Ramazan, bir bakıyorum Ramazan. Burada 50 adı Ramazan var herhalde. Yine Ramazan adlı adaşım Kumluca Belediye Başkanımız var. Ramazan Kaynak. Evet başkanım, neler hissediyorsun?
Şimdi buraya biz bir davet üzerine geldik. Karadere Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çalışmalarını kutluyorum. Tabii daha öncelerden de Subaşı dediğimiz bir mevki var. Buradan aşağı yukarı bir 8-10 kilometre aşağıya. Oraya kadar arabalar geliyordu. Buraya kadar çıkmamız nasip olmamıştı ama bugün buraları gördük.
Değerli izleyiciler, burası tam sınır. Bunun bu tarafı Fethiye, Muğla, bu tarafı Antalya, Gömbe. İşte Gömbe'nin çalışkan belediye başkanı var. Feyzi Yeşil var. Uçar suyuyla, Yeşil Gölü'yle, yetiştirdiği bahçeleriyle, meyveleriyle, sularıyla, serin havasıyla nam yapmış Gömbe Köyü'nün belediye başkanı. Gömbe kasabasının belediye başkanı.
Yaylalarımızın sürekli buraya ziyaret edilmesi ve uğranılması, gelenek ve göreneklerimizi burada yörük yaşamını da sürdürülmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Akdağ'da İkizgöl'de Karaçadır'ın yanındayız. Şöyle kızanlar var. Yani yörük çocukları. Bunlara kopil deniyor. Açık tabirine kızan deniyor. Adı ne senin?
Gökhan.
Vay be. Gökhan önemli isim. Değil mi? Türklerde. Yaş kaç?
9,5.
Okula gidiyor mu?
Gidiyorum.
9,5'u da var değil mi?
Evet.
Şimdi sen burada mı duruyorsun?
Evet.
Dağın başında.
Evimiz var şu yukarıda.
Teyze şöyle bakalım. Bunlar hep güneş yanı. Görüyorsun yüzünü.
Evet.
Korkma mı dağlarda?
Korkmuyorum.
Yörük.
Geceler develer meveler gelirse onlardan korkuyorum. Sundururlar diye.
Senin adı ne?
Selma.
Şimdi bakıyorum. Güneş yanı yüzünde değil mi? Yörük kızısın. Değerli izleyiciler, biz buraya geldiğimizde bak hareketten başladık ki gerek misafirlere bakıveren, yediriveren, içiriveren diye koşturuyor.